Sevgili öğrencilerim merhaba. Ee, Part iki ile karşınızdayım. Bugün konumuz kıtalar ve okyanuslar. İlk olarak bu konuyu anlatacağım. Evet, e, yeryüzünde kendisine bağlı adalarla birlikte büyük alan e, kaplayan büyük kara parçalarına ne denir? E, okyanus denir. Şöyle bir grafiğe bakacak olursak kara ve denizlerin dağılımı, yani e, hani karalar ne kadar yeryüzünün ne kadarını kaplıyor, denizler ne kadarını kaplıyor derseniz hemen şöyle bakın, yeryüzünün tamamına baktığımızda yüzde yetmiş birini e, zaten denizler ve okyanuslar kaplıyor. Geri kalanını karalar kaplıyor. Peki okyanus nedir? Karalar içerisine sokulmuş büyük su kütlelerine de okyanus denir. E, çocuklar öncelikle kıta, e, kıtalara bakalım. Kıtaların bazıları çok eski zamanlardan bu yana var. Biz buna eski dünya kıtaları diyoruz. Asya, Avrupa ve Afrika eski dünya kıtalarıdır. Bunların haricindeki diğer kıtalar ise yeni dünya kıtaları olarak bilinir. Yeryüzünde bulunan kıtalara bakacak olursak hemen şöyle: Asya, Avrupa, Afrika, Kuzey Amerika, Güney Amerika, e, Okyanusya ve Antarktika e, kıtaları yer alır. Okyanuslara bakacak olursak e, Büyük Okyanus, e, diğer ismi Pasifik Okyanusu, e, Hint Okyanusu, Atlas Okyanusu. Atlas Okyanusu'nun diğer ismi Atlantik'tir biliyorsunuz. E, Güney Okyanusu ve Arktik Okyanusu olmak üzere bakın bu şekilde okyanuslar bulunuyor. E, lütfen bunların yerlerini e, iyi bilin. E, bazen boşluk soruyorlar. Onun üzerinde sizin koymanız gerekiyor. O yüzden yerlerini harita üzerinde yaparsanız çok daha iyi olur. Gelelim jeopolitik konuma. Çocuklar jeopolitik demek jeo yer, politik politikadan gelir. Politik, e, politik, politik açısından güçlü olan yere jeopolitik konum denir. Yani bir ülkenin bulunduğu yerin siyasi hayatını, ekonomik hayatını, askeri hayatını etkilemesi diğer ülkelerinin gözündeki durumudur jeopolitik durum. Yani sadece bir yerin haritada olan bulunan konumu değil, dünya üzerinde ne kadar stratejik önem taşıdığı, ne kadar önemli bir yer olduğu, diğer devletler tarafından ne kadar önemli görüldüğüdür. Mesela bizim ülkemize bakacak olursak üç kıtayı birbirine birbirine en yaklaştığı yerde, dolayısıyla hem Afrika ülkelerine yakın, hem Orta Doğu ülkelerine yakın, hem de Avrupa ülkelerine yakın bir ülke konumundayız ve bunlarla ticari ilişkilerimiz var. Bu da bizi jeopolitik açıdan güçlü yapıyor. Yine boğazlara sahip olmamız bizi jeopolitik açıdan güçlü bir hale getiriyor. Orta Doğu'dan işte Hazar Denizi'nin bulunduğu kısma kadar yeraltı ve yerüstü kaynakları açısından bir geçiş koridoruyuz. Bu da bizi yine güçlü bir ülke yapıyor. Yani jeopolitik olarak güçlü bir hale getiriyor.
E, aynı zamanda denizlerden birçok ülkeyle de komşuyuz. E, Türkiye hem Asya hem Avrupa kıtaları üzerinde yer alıyor ve denizlerle bağlantılı olarak da birçok ülkeyle bizi komşu hale getiriyor. Hemen şimdi geçen sene mesela ülkemizin sınır komşularını incelemiştik. Ne vardı mesela? Suriye vardı, İran vardı, Irak vardı, Nahçıvan vardı, Ermenistan vardı, Gürcistan vardı burada. Burada da Bulgaristan ve Yunanistan vardı. Şimdi denizlerdeki komşularımıza bakacağız. Çocuklar, denizlerle bize komşu olan devletlerden e, sırasıyla gidecek olursak mesela harita üzerinde Rusya'ya bakalım. Bakın Rusya bizim hemen kuzeyimizde, başkenti e, Moskova'dır. E, Rusya'nın resmi dili Rusçadır. Para birimi ise Rus e, rublesidir. E, birçok yere de komşudur e, Rusya. Hemen bakın kuzeyde yine Ukrayna ile komşuyuz. Ukrayna'nın başkenti Kiev'dir. Ee, aynı zamanda eskiden Osmanlı toprağıydı. Daha sonradan e, kendine has bir devlet haline geldi burası. Burada bakın kuzeybatıda Romanya denizden komşumuz bizim. Başkenti Bükreş, e, resmi dili Romence. E, hemen bize de buradan denizden komşudur. Eskiden burası da yine Osmanlı toprağıydı. Bakın buradan Bulgaristan var. Biliyorsunuz Bulgaristan'ın başkenti Sofya. Ee, yine e, eskiden e, Osmanlı toprağıydı Bulgaristan'da, bunu söyleyebiliriz. Ee, buraya hemen bakalım. Yunanistan yine bizim denizden komşumuz. Ee, Yunanistan'ın başkenti Atina'dır. Hemen buraya bakalım. Suriye. Suriye'nin başkenti Şam biliyorsunuz. Aynı zamanda bizim denizden de komşumuz kabul edilir. Evet arkadaşlar, gelelim Lübnan'a. Ee, Lübnan Akdeniz'den komşu olan bir devlettir. Ee, başkenti Beyrut'tur. Ee, Lübnan e, lirasını kullanmaktadır. Ee, dediğimiz gibi Osmanlı hakimiyetinde kalmış, uzun zaman Osmanlı hakimiyetinde kalmış bir e, devlettir. Filistin, Filistin'de yine uzun süre Osmanlı hakimiyetinde kalmıştır. Ee, başkenti Doğu Kudüs'tür. Ee, Akdeniz'den komşumuzdur. Dili Arapçadır. Şöyle Mısır'a bakalım. Evet. Mısır başkenti Kahire'dir. Ee, Osmanlı hakimiyetinde de kalmış, daha sonra İngiliz sömürgesinde kalmış bir devlettir. Bizim güneyden komşumuzdur. Ee, burada da Libya var. Libya'nın eski ismi Trablusgarp'tır. Ee, Osmanlı toprağıyken daha sonrasında başka devletler tarafından alınmıştır. Ee, şimdiki ismi Libya'dır. Başkenti de Trablus'tur. Ee, bu da yine önemli. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hemen güneyimizde yer alır. Akdeniz'den komşumuzdur. Başkenti Lefkoşa'dır. Parası yine e, Türk lirasıdır. Yavru vatan olarak bilinir e, diyoruz.
Evet, bu arada bir de mavi vatan kavramından da bahsetmek gerekiyor çocuklar. Mavi vatan Türkiye'nin denizlerdeki hak ve çıkarlarını koruma stratejisini ifade eder. Yani mavi vatan demek Türkiye'ye bağlı olan denizler demek. Yani bizim yetki alanımızda olan, bize ait olan, her türlü e, yönüyle bize ait olan e, denizlerdeki kısım demek. Mesela Marmara Denizi çok önemlidir. E, Ege Denizi, Boğazlar ve Karadeniz ve Akdeniz bizim mavi vatan sınırlarımız içerisinde yer alır. Lütfen bunu unutmayalım. Tekrar söylüyorum. Mavi vatan Türklerin haklarını ve çıkarlarını e, koruma statüsünde olduğu, Türklerin haklarını ve çıkarlarını koruma statüsünde e, olan denizleri, e, yetki alanlarını ifade eder Mavi Vatan. Mesela Marmara Denizi, mesela Ege Denizi, mesela e, Boğazlar, mesela Karadeniz, mesela Akdeniz Mavi Vatan sınırları içerisinde e, yer alıyor e, diyoruz. Çocuklar gelelim doğal ve be- beşeri çevre arasındaki ilişkiye. Doğal çevre ne demekti? E, kendiliğinden oluşan, insan müdahalesi olmayan çevreye doğal çevre adı veriliyor biliyorsunuz. E, bunu unutmayalım lütfen. Doğal çevre adı veriyor. Mesela doğal çevre içerisinde neler vardır? Ormanlar, yeraltı kaynakları, sular, işte dediğimiz gibi madenler ve toprak yer alır. Bir de beşeri çevre vardır. İnsanların yaşamını kolaylaştırmak amacıyla doğada değişiklik yaparak oluşturdukları e, yapılara beşeri çevre adı veriliyor. E, mesela şuraya bakacak olursak dağlar nedir? Doğal çevre içerisinde girer. Fakat e, buradaki ulaşımın e, mesela doğal olan bir alana yol yapılması beşeri çevreye girer. Çöller doğal çevredir. E, ovalar, platolar doğal çevredir. Ama mesela İstanbul ve Çanakkale Boğazı, e, daha doğrusu e, köprü olmadanki halini düşünün. Bu bir doğal çevredir ama İnsanlar üzerinde geçiş yapabilmek için köprüler oluşturmuşlar. Bu insanların doğaya müdahalesi oluyor ve beşeri çevreye giriyor. Yani üzerine yapılan köprüler beşeri çevre oluyor. Sonrasında bir akarsu normalde doğal e, çevredir. Fakat akarsuyun üzerine yapılan baraj ise beşeri çevreye e, girer diyoruz. Bundan sonra bahsedeceğimiz kısım iklim konusudur. Çocuklar bir yerde uzun süreli e, uzun süredeki hava hava e, durumunun değişmesine iklim adı veriyor, e, verilir. Yani otuz otuz beş yıllık bir zaman içerisinde geniş bir bölgede görülen hava olaylarına iklim denir. Bir yerde kısa süreli hava olaylarına ise işte rüzgar, yağmur, sis, kar gibi hava olaylarına ise hava durumu adı verilir.
E, hava olaylarını e, kamuoyuyla paylaşan, inceleyen bilim dalına meteoroloji denir. İklimi inceleyen bilim dalına ise klimatoloji denir. E, bunları zaten size anlatmıştım. Eğer bir yerde kısa süreli hava olayları değişimi varsa, yani günlük, haftalık, aylık gibi olursa bu hava durumudur. Ama bir yerde uzun süreli yirmi otuz yıl ve daha fazlası hava ortalamalarını alıyorsa eğer bir şey, buna iklim adı verilir. Örnek vereyim. Bu hafta şiddetli yağmur görülecek demek hava durumudur. Ama e, ekvatorda e, sürekli e, işte bu mevsimde şu yağışlar görülmektedir denirse bu iklimdir. İşte e, bu akşam gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor demek hava durumudur. Akdeniz'de her yaz e, sıcaklık ortalamaları otuz derecenin üzerindedir demek iklimdir. Bunu lütfen unutmayalım. Üç farklı iklim tipi görülmektedir ülkemizde. Öncelikle bu çok önemli. E, üç farklı iklim tipi görülüyor. Bunun sebebi de bizim orta kuşakta bulunmamızdır arkadaşlar. Bakın biz burada yer alıyoruz. Ee, orta kuşakta yer aldığımız için de dört mevsim bizde belirgin olarak yaşanıyor. Yani orta kuşakta yer alan ülkelerde genelde dört mevsim görülür. Ee, ama e, aynı zamanda ülkemizdeki mevsimleri, e, iklimi daha doğrusu dağların uzanış yönü vesaire de etkilemektedir. Bu da e, önemlidir. Şimdi sizlere bunları göstereceğim. Hemen şuradaki haritamızdan yararlanacağım. Ülkemizde üç farklı iklim tipi görülür ana olarak. Karadeniz, Akdeniz ve karasal iklim görülür. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek lazım. Türkiye'nin güney kısmı ekvatora daha yakındır. O yüzden ak, e, güney kısım kuzey kısma göre her zaman daha sıcaktır. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe ülkemizdeki sıcaklıklar azalır. Ülkemizde batıdan doğuya doğru gidildikçe sıcaklıklar azalır. Ülkemizde güneyden kuzeye doğru gidildikçe sıcaklıkların azalmasının sebebi enlemdir. Yani güneyin ekvatora daha yakın olmasıdır. Biz buna enlem diyoruz. Enlem etkisi diyoruz. Fakat e, batıdan doğuya doğru gidildikçe sıcaklıkların azalmasının sebebi e, yükseltinin artmasıdır. Yani batıdan doğuya doğru gittikçe yükselti arttığı için batıdan doğuya doğru gidildikçe sıcaklık da ne yapar? Azalır. Bunun yanında e, çocuklar Karadeniz ve Akdeniz'de dağlar kıyıya bakın bu şekilde paralel uzanır. Yani bu şekilde uzanır. Bu yüzden denizden gelen hava iç kesimlere kadar giremez, dağların olduğu kısımda kalır. O yüzden her zaman Karadeniz'de dağların kuzey yamaçları, Akdeniz'de de dağların güney yamaçları daha fazla yağış alır. Bunun sebebi neymiş?
Deniz etkisiymiş. Deniz etkisinin e, dağların paralel olmasından dolayı iç kısımlara girememesi, e, sadece dağın e, kuzey yamacına, burada kuzey yamacına, burada da güney yamacına e, yağış bırakması diyebiliriz. Oysa ki Ege'de dağlar denize dik olarak uzanır. Bakın, o yüzden denizin etkisi bu dağların aralarından iç kesimlere kadar girebilir. O yüzden Ege bölgesinde denizin etkisi daha ileri kısımlara kadar gelebiliyor. Daha e, sıcak olabiliyor e, diyoruz. E, bir e, bu dağların, Karadeniz'de dağların kuzey yamacının, pardon, Karadeniz'de dağların e, güney yamaçları kuzey yamaçlarına göre daha çok güneş alır. Bunun sebebi ekvatorun etkisidir. Bakın, ekvator burada. Dolayısıyla buraya her zaman güneş ışınları dik düşüyor. O zaman güneş ışınlarının en fazla geldiği yer neresi olacaktır? Dağların güney yamaçları olacaktır. O, buna da bakı etkisi diyoruz arkadaşlar. Yani dağların güneş gören kısımlarının, güneşe bakan kısımlarının daha sıcak olmasına, burada karların daha çabuk erimesine, bu, bu kısımların daha yeşil olmasının sebebi bakı etkisidir diyoruz. Yine Akdeniz'de de bakın e, güneş ışınları buradan geldiği için dağların güney, yani Türkiye'de dağların güney yamaçları kuzey yamaçlarına göre daha sıcaktır. Bunun sebebi de bakı etkisidir. Bunu da söylemiş olalım. Bakı etkisi neydi? Dağların güneşe bakma durumu. Dağların güneşi gören kısımları her zaman daha sıcak olur. Karlar burada daha çabuk erir diyebiliriz. Gelelim şimdi iklim tiplerine. Çocuklar üç tane iklim tipi var. Karadeniz, Akdeniz ve e, karasal iklim. Akdeniz iklimiyle başlayalım. Çocuklar bakın, Akdeniz iklimi hemen şu gördüğümüz e, turuncu alan. E, Peki nerelerde görülüyormuş bu iklim? Nerelerde görülüyormuş bu iklim? Ee, Akdeniz'de görülüyor, Ege'de görülüyor ve Marmara'nın Akdeniz'e bakan kısımlarında görülüyor. Akdeniz, Ege ve Marmara Denizi kıyılarında görülüyor. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlıdır. Ee, sıfırın altına çok fazla düşmez hava sıcaklıkları. Doğal bitki örtüsü makidir. Bu önemlidir. Maki küçük bodur ağaçlardır. Mesela keçi boynuzu ağacı, defne ağacı ve zeytin ağacı birer makidir aslında. Güneşli gün sayısı çok fazladır Akdeniz'de. Bu yüzden hem turizm gelişmiştir, deniz turizmi, hem de tarım gelişmiştir. Çünkü meyveler daha çabuk, sebzeler daha çabuk olgunlaşır, daha çabuk büyür. Yaz sıcaklıkları sebebiyle orman yangınları da çok görülür. Seracılık faaliyetlerinde uygundur. Yani güneşli gün sayısı fazla olduğu için, kış mevsimi de sıcak geçtiği için seracılık faaliyetlerine uygundur e, diyoruz. Gelelim Karadeniz iklimine. Hemen bakın Karadeniz iklimi. Karadeniz kıyıları boyunca görülür. Karadeniz'in kıyısında, Marmara'nın da Karadeniz'e bakan kısımlarında görülür Karadeniz iklimi. Yazları e, serindir Karadeniz, kışları da ılıktır. Her mevsim yağış alır.
Aşırı yağışlar yüzünden sel ve heyelan çok fazla olur burada. Bitki örtüsü çok gürdür. E, doğal bitki örtüsü ormandır arkadaşlar. Günlük ve yıllık sıcaklık farkları azdır. Sürekli yağış olduğu için günlük ve yıllık sıcaklık farkları, farkları azdır. E, akarsularda, e, akarsularda çok fazla su taşırlar. E, bunu söyleyebiliriz. Şu geniş olan kısım ise karasal iklimdir. Denizden uzak olan her yerde karasal iklim görülür ülkemizde. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlı geçer. E, doğal bitki örtüsü ise bozkırdır. E, günlük ve yıllık sıcaklık farkları fazladır. Gece daha soğuk, gündüz daha sıcak olduğu için günlük ve yıllık sıcaklık farkları da fazladır e, diyebiliriz. Erozyonun en fazla görüldüğü yerlerden e, birisidir karasal iklim bölgeleri. Nerelerde görülür? Doğu Anadolu'da görülür, Güneydoğu Anadolu'da görülür, İç Anadolu'da görülür ve Marmara'nın iç kısımlarında görülür e, diyebiliriz bu iklim tipine. Gelelim e, tüm ülkemizdeki yer şekillerine. Çocuklar bu bir fiziki harita. Fiziki haritaya baktığımız zaman ülkemizde dağlık alanların çok fazla yer kapladığını görüyoruz. Batıdan doğuya doğru gidildikçe e, yükseltinin de arttığını, dağlık alanlarında arttığı, arttığını görüyoruz. Ülkemiz Alp Himalaya dağ kuşağında yer alıyor. Bu özelliği de ülkemizin yüksek bir ülke olmasına sebep oluyor. Türkiye'nin ortalama yükseltisi fazladır arkadaşlar. bin yüz otuz iki metredir. Yani biz yüksek bir ülkeyiz. Ee, ülkemizde dağların büyük bir kısmı ise sıra dağlar şeklinde e, yer alır. Bu şekilde sıra dağlar şeklinde yer alır. Ee, aynı zamanda ülkemizin en yüksek dağı da Ağrı Dağı'dır. Ee, evet, burada gördüğümüz gibi Ege'de çocuklar, şurada Ege'de dağlar denize dik olarak uzanır. Bakın bu şekilde. O yüzden deniz etkisi iç kesimlere kadar girebilir. Oysa ki ülkemizde Akdeniz ve Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel uzanır. Bakın bu şekilde. Paralel olarak uzanır. Paralel olarak uzandığı için deniz etkisi, tekrar anlatmış olayım, dağların oraya kadar gelir fakat içeriye geçemez. O yüzden e, her zaman dağların kuzey tarafları daha fazla yağış alır. Yani denize bakan kısımları daha fazla yağış alır. Akdeniz ve Karadeniz'de bakın burada da yine dağlar, deniz etkisi iç kesimlere gitmeye çalışırken dağlara yakalanır. İç kesimlere giremez. Oysa ki Ege'de dağların, denizlerin etkisi iç kısımlara kadar dağların arasından bu şekilde girebilir. O yüzden Ege Denizi'nde denizin etkisini iç kısımlara kadar e, görebiliriz diyoruz. E, Akdeniz ve Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel, Ege'de ise dağlar e, denize dik olarak uzanır diyoruz. Ova bakımından da zengin bir ülkeyiz. Bu yeşil alanların hepsi ovadır. Platolar da çok fazla vardır. E, mesela size söyleyeyim burada dağ ne demektir? Çevresine göre yüksekte kalan, çevresine göre yüksekte kalan, yamaçları olan, e, zirvesi bulunan yer şekillerine dağ denir. Ova nedir? Çevresine göre alçakta olan e, düz şekillere e, ova denir. Çevresine e, Akarsular tarafından aşındırılmış, e, çevresine göre yüksekte olan akarsular tarafından aşındırılmış düzlüklere plato adı verilir. E, platolar yüksek yaylalık alanlardır. E, bunu da bilmemiz gerekir. Ada nedir? Ada e, mesela e, etrafı sularla çevrili kara parçalarıdır e, adalarda. Hemen körfez nedir? Körfez de e, denizin kara içerisine sokulmuş e, hallerine körfez diyoruz biz. E, bu da önemli. Göl nedir? Göl de e, meydana gelmiş büyük çukurluklara biriken su kütlelerine de göl diyoruz. E, arkadaşlar gelelim e, Türkiye'de nüfusun dağılışını etkileyen faktörlere. Öncelikle nüfus e, nedir? Bunu bilmemiz lazım. Nüfus bir yerdeki e, insan sayısıdır e, arkadaşlar. E, hemen şöyle mesela kilometre kareye ne kadar nüfusun düştüğü önemlidir. E, mesela Ankara'nın yüz ölçümü e, işte yirmi dört bin beş yüz yirmi birmiş. E, nüfusu ise beş milyon küsür. Ve hemen nüfusunu kilometreye böldüğümüz zaman iki yüz otuz, yani kilometre kareye iki yüz otuz kişi düşüyormuş Ankara'da. Ee, bazı yerlerde yoğunluk daha fazladır, bazı yerlerde ise daha azdır. Mesela kırmızı olan alanlar daha yoğunluğun fazla olduğu yerler, beyaz olanlar ise Türkiye nüfus yoğunluğunun az olduğu yerlerdir. Ee, nüfusun, e, Türkiye'de nüfusun dağılışını etkileyen faktörlere bakacak olursak, yani bir yere yerleşmemizi neler etkileyebilir? Nüfusumuzun dağılışını etkileyen doğal faktörler ve beşeri faktörler. Doğal faktörlere bakalım. İklim önemlidir. Yeryüzü şekilleri önemlidir. Mesela insanlar daha çok iklimin elverişli olduğu, e, ılık olan yerlere giderler. Doğu Anadolu gibi kışların çok sert e, geçtiği yerlere nüfus yoğunluğu azdır. Yeryüzü şekilleri, ülkemiz yüksek ve engebeli olan e, yerlerde nüfus yoğunluğu azdır. Yani yine Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun bazı yerlerinde azdır. E, daha çok düzlük alanlara gider insanlar e, diyoruz. Bitki örtüsü, gür ormanların bulunduğu yerlerde nüfus daha seyrektir. Su kaynaklarının olduğu yerde nüfus daha fazladır. Verimli toprakların olduğu yerde nüfus daha fazladır. Mesela Çukurova, Bafra, işte Gediz gibi yerlerde ise nüfus yoğunluğu e, fazladır diyebiliriz. Nüfusun dağılışını etkileyen e, beşeri faktörlere bakacak olursak sanayi. Sanayinin gelişmiş olduğu yerlerde nüfus fazladır. Örnek İstanbul, Bursa, İzmit, İzmir gibi yerlerde e, sanayi fazladır, nüfus da fazladır. Tarım, tarıma elverişli olan alanlarda nüfus fazladır. Ulaşımın geliştiği yerlerde nüfus fazladır. E, turizm, Akdeniz ve Ege gibi turizmin fazla olduğu yerde nüfus fazladır. Maden işletilen Zonguldak, Ereğli, Karabük ve Batman gibi yerlerde de yine nüfus fazladır arkadaşlar. E, bu da önemlidir. Bir de göçlere bakalım. E, çocuklar, Ekonomik, toplumsal, siyasal bazı nedenlerden dolayı bir yerden başka bir yere insanların taşınmasına göç diyoruz. Peki insanlar neden göç eder? Ekonomik nedenler yüzünden göç edebilir. Mesela iş imkanı azsa, doğal kaynaklar azsa, ulaşım zorsa, turizm yoksa, ticaret yoksa göç edebilirler. O yüzden ekonomik nedenler bunlar. Sosyal nedenler ise eğitim sosyal nedendir. Sağlık, sosyal olanaklara ulaşma, dini inançlar, kan davaları ve töre. Bunlar yine sosyal nedenler içerisine girer. Bunlar önemlidir, mutlaka soru gelir. Doğal nedenler işte doğal afetler mesela göç etmek için önemlidir. Siyasi nedenler yani bir savaş olması, terör olması, iltica yani zorunlu bir yere göç ettirilmek istenmek ve mübadele yani nüfus değiş tokuşu yine e, bu konuda önemlidir. Çocuklar, mübadele demek nüfusun karşılıklı olarak yer değiştirmesi demek. İltica etmek de bir yere e, gitmek zorunda kalmak, bu yüzden de başka bir devlete sığınma talep etmek demek. E, bu da yine e, önemlidir diyoruz.